Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Daha önce Ercan abimizden almış olduğumuz rır tavuklarımızı işte bir lambanın altında kutuda büyütmüştük. Bunları çiftliğimize götürdük. Oradaki gelişim kümesimize attık. Daha önce o kümesimizde işte iki artı bir Black Motlet cüce koşinlerimiz vardı. Şimdi rır ve zibrit civcivlerimizi bir aylık olmuş. O kümeste bıraktık. Ve işte onların orada gelişimini sizlere on beş günde bir, ayda bir, haftada bir mümkün olduğunca işte sık sık videolarını atacağım. Yumurta tavuğu rır cinsi. İlerleyen zamanlarda rırla ilgili size değişik bir video da hazırlayacağım. Rır tavuğunun özellikleriyle ilgili. Şimdi videoyu izlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size bunlar rır civcivlerim. Kümesime getirdim bunları. İçlerinde üç tane zibrit var. Şöyle cüce koşin yarkalarımız vardı. Onları ayırmıştık. Diğer bir gruptan ayırmıştık. Black Motlet yarkalarımız var bu kümesimizin içinde şöyle. Onları diğer gruptan ayırmıştık. Burada rır civcivlerimiz var. Bunlar şu an bir aylık. Çok meraklılar. Evet, merak ediyorlar. Bir aylık civcivler. Bu civcivler. Kümesimize getirdik bunları. Üç tane zibrit var aralarında. Rırlarımız hızlı bir gelişim sürecine girdiler. Bize önerilen yemi kullandık bunları beslerken. Proyem marka bir yemin etlik civciv yemi aldık. Rırlarımız hızlı gelişsin diye onunla bir büyüttük, besledik. Hala o yemi kullanıyoruz rırlarda. Evet. Şöyle göstereyim. Yemlikleri biraz burada kirlenmiş. Biraz korkuyorlar. Şu an biraz korkuyorlar. Yemliği aldım temizlemek için. Evet, tekrar şöyle koyalım. Yemliğimizi hatta şöyle koyalım. Gelip yesinler.
Evet. Biraz ürküp arkaya saklanmayı tercih ettiler. İçlerinde üç tane zibrit var. Küçücük alanda yirmi yirmi beş tane civcivimiz var. Gel, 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 gel. Bunları bu kümese yeni aldık. Bir aylıklar. Gayet sağlıklı ve güzeller. Evet, zibritin biri göründü, ikincisi göründü. Arkadan geliyorlar. Üçüncüsü de limon kasasının içinden çıkıyor. Meraklılar. Beni tanıyorlar. Ve geliyorlar. Değişik hayvanlar, güzel hayvanlar. Evet, şu siyah kırmızı olanlar zibrit. Diğerleri rır.
Koşinler bazen rırları rahatsız edebiliyor. Havada aşırı bir sıcak var. Esmesine rağmen yine de bir korkunç bir sıcaklık var. Bulunduğumuz yer çok sıcak. Şöyle göstereyim. Kümesimizi aldık. Şimdi bundan sonra bu kümeste büyüyecekler. Tabi koşinleri buradan taşıyacağız. Zarar vermesin diye hayvanlarımıza. Rırlarımıza zarar vermesin diye koşinlerimizi buradan taşıyacağız. Evet, şu yukarıda güzel bir zibritimiz var. Bir tanesi şuradan bakıyor zibritlerin. Biri altta. Rio de Retizland yumurta tavuğu bunlar. Amerikan menşeli Kansas Rır. Çok eskiden biz bunlara köy tavuğu diyorduk. Koşin rahatsız ediyor bunları. Eskiden biz bunlara köy tavuğu diyorduk.
Sürü halinde suya geliyorlar. Evet, şu suluğumuzu da dolduralım. Evet arkadaşlar, rır tavuklarımız bu kümeste. Yeni aldık. Bir aylık bu tavuklarımız. Umarım size güzel bir görsel sunmuşuzdur rırlarla ilgili. İçlerinde üç tane zibrit var. Kutuda bakmıştık lambanın altında bu tavuklarımıza. Şöyle göstereyim.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Kanalımı paylaşın eşinizle, dostunuzla. Yorum yapmayı unutmayın. Hayvanları beğenmiş beğenmemiş olabilirsiniz. Burada da cüce koşinlerimiz var. Beğenip beğenmemiş olabilirsiniz. Bunlar için de yorum yapın. Hepiniz hoşça kalın. Benimle kalın.